Kimseyi sevemedim, çok uğraşsam hiçbir şey beceremedim. Sevgi ne demek hiç anlamadım, hiçbir şey anlamadım. Kral babalar sokakta, piyasalar sokakta, çöpler sokakta. Ne dediğini hiç anlamadım. Ben seni hiç anlamadım. Kimseyi sevemedim çünkü bu benim hayatımda olan bir şey değil. Benim insan sevmek hayatımda olan bir şey değil. Ben hiç anlamadım. Senin ne dediğini hiç anlamadım. Senin dediğin benim hiç umurumda olmaz. Ama benim dediğim her şey umurumda olur. Bir gülücük attım ama o fark etmedi. Kimseyi sevmem dedim ama gülücükle sevdim. Bir şeyi beceremedim ama sevgi de ne demek hiç anlamadım. Hiçbir şey beceremesem de kral babalar sokakta, piyasalar sokakta, çöpler sokakta. Ondan çöp kovaları da sokakta. Hiçbir şeyi beceremedim, edemedim, sevemedim. Bundan dolayı hep benim babalar kral hatırlayım. Atlayayım hep kral kral babalar sokakta. Dolaşırlar altında meşru. Meşrularla piyasalar yaparlar. Hadi bakayım.